İlerle. Evet, yarım debriyaj yaptın. Frenini bıraktın.
Hmm, anladım. Böyle içeri girdim.
Sağ sinyalini verdin. Dubaya geçtikten sonra direksiyonunu sağa doğru kırıyorsun. Evet, sağa doğru içeri girdikten sonra sola kırıyoruz. Aracın önü düz olduktan sonra tam debriyaj fren yapıp duruyoruz. Ha.
Evet hocam.
Şimdi R'ye takıyorsun. Çünkü neden? yirmi beş metre geri geri geleceğiz. Tamam.
Ben çok uzak durdum değil mi hocam?
Yo, iyi şu an. Şimdi geliyorsun geri geri.
Şimdi ayağımı frenden alıyorum.
Evet.
Ondan sonra.
Yarım debriyaj yapıyorsun, değil mi?
Evet hocam.
Yap yarım debriyajını.
Yaptım hocam da vites geçmedi.
Bak neden geçmedi? Çünkü tam debriyaj basmadın. Aracın vitese geçmedi. Tamam mı?
Anladım hocam.
R'de gözükebilir. Baktın araban geri geri gelmiyorsa bil ki debriyaja tam basıp R'ye takmadığın içindir.
Vites geçmedi.
Tamam.
Tamam.
Şimdi geliyorsun geri geri. Evet, aynalarını kontrol ediyorsun. Bak araban çok hızlı geliyorsa debriyajı yeniden eziyorsun.
Anladım hocam.
Aynen. Araban çok mu yavaşladı? Hemen debriyajı geri bırakıyorsun.
Frenle bir alakam yok.
Tabii nereye kadar bırakıyorsun? Yarım yapıyorsun debriyajı her zaman.
Frenle bir alakam yok değil mi hocam?
Aynen.
Burada.
Frene basmıyorsun. Her zaman debriyaja müdahale ediyorsun.
Anladım hocam.
Debriyaja bastın, geri bıraktın. Bastın, geri bıraktın. Bu da arabanın yavaş gelmesini sağlar. Tamam.
Anladım hocam.
Evet. Şöyle de göstereyim. Görüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Dubaya değmeden geliyorsun geri geri. Gel geri geri. Aynen. Tamam. Şu an tümseye de çıktık. Gayet güzel. Düz bir şekilde geldik. Şimdi buradan çıkış yapacağız. Vitesimizi bire takıyoruz. Vitesimizi bire taktıktan sonra sola sinyal veriyoruz.
Sola.
Aynen. Yarım debriyaj yapıyorsun ilk önce. Frenini bırakıyorsun. Sol aynana bakarak kontrollü bir şekilde çıkış yapacaksın.
İleriden mi? Dubanın önünden mi?
Dubaya gelmeden çıkış yapman lazım.
Şuradan değil mi hocam?
Aynen. Dubaya gelmeden çıkıyorsun. Evet. Bu kadar. yirmi beş metre parkuruna böyle giriyorsun, böyle de çıkıyorsun. Tamam.
Tamam, tamam hocam.